Yukarıdaki cümlelerde numaralandırılmış boşluklara yazılması gereken sayı ve ifadelerden hangisi doğrudur verilmiştir diye soruyor. İsa altı maçta toplam ne kadar basket atmış? Bunların hepsini toplayalım çocuklar. on dört, on bir ve beş. Hepsini toplarsak ne geliyor? Ee, kırk dört gelmiyor. Sanki daha az geliyor. O yüzden bu yanlış. İsa ikinci maçlarda eşit sayıda basket atmıştır. İkinci, ha, ikinci değil orada. iki ve üçte. Yani ikincinin cevabı iki ve üç olması lazım. O yanlış. Eleyelim. İsa en çok basketi hangisinde atmış? Dördüncü olması lazım. Yanlış. İsa'nın attığı basket sayısı maçlarda önceki maça göre azalmıştır. Azalan yer neresi çocuklar? beşte azalmış. Bir de altıda. Yani doğru cevap. Buna göre noktalı yerler yukarıdan aşağıya sırasıyla nasıl doldurulmalıdır? Şimdi fidan toplam sıfır virgül sekiz metre uzamıştır diyor çocuklar. Bakalım yüz on beş ile yirmi beş arası ne kadar? doksan santimetre. doksan santimetre de sıfır virgül dokuz metredir. Bu hatalı, yanlış. Fidan en çok üçüncü ve dördüncü aylar arasında uzamıştır diyor. Bakalım çocuklar, evet bu da doğru. Aradaki fark belli zaten. Bu doğru. Fidan ilk dikildiğinde boyu otuzdur diyor. Hayır, ilk dikildiğinde yirmi beş. Yanlış. Yani doğru cevabımız B şıkkı. Her ikisinin de cevapları doğru ise şimdi Ziya hangisini seçiyordu? bir ve dördü. Bununla bunu seçiyor. bir ve dört. Bunların aritmetik ortalamalarını buldum çocuklar. Toplamını soruyor. yirmi sekiz Ziya için. Selma için bakalım. Selma da iki ve üç numaralı kartları seçiyordu. Onların da sekiz ve on sekiz geliyor. Toplarsak yirmi altı. O zaman doğru cevabımız B şıkkı. İkisinin de cevapları doğru olduğuna göre kartlarından aldıkları puanların toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Medyanı bulacağız bu sefer de. Ziya bir ve üçü seçiyor. Bu Ziya'nın şu ikisi. Burası da Selma'nın. Ee, her ikisinden de seçtikleri kartların ortancalarını bulmalarını istiyor. Puanların toplamını soruyor. Birincinin ortancası ne olur çocuklar? Sırayla yazalım. En küçük sayımız üç, üç, dört, yedi, yedi, üç tane yedi var. sekiz, on bir, on dokuz. Ortadaki sayı ne oluyor? yedi. Ortancası yedi. Şunun ortancasına bakalım. Üçüncünün ortancasına bakalım. on üç, on üç, on dört, on altı, otuz dört. Bunda on dört. Toplamı yirmi bir. Ziya'nın yirmi bir olacak çocuklar. B ve D şıkkını kesinlikle eliyoruz. İkinciye bakalım. Ortancasına bir var, iki var, dört var, altı var, yediden bir tane var, on, on, on beş, on yedi. Yani ortancası ne oldu çocuklar? yedi oldu. Bunun da şunun ortancasına bakalım. on var, on bir, on dokuz, yirmi beş, yirmi beş ve otuz. Ortadaki sayı hangisi oldu çocuklar? Şu ikisi. yirmi, otuz, e, otuz dokuz, kırk dört. kırk dördün yarısından yirmi iki olur. Toplarsak da ne geliyor? yirmi dokuz. İkisinin de cevapları doğru ise kartlarından aldıkları puanların toplamı nedir? Ziya bir ve ikiye. Şu Ziya'nın, şu da Selma'nın. Evet ve tepe noktalarını bulmalarını istiyor. Şuranın tepe noktası en çok tekrar eden yedi. ikinin en çok tekrar eden on. Burada en çok tekrar eden on üç. Burada en çok tekrar eden var mı çocuklar? on, on bir hiç yok. Hem var yirmi beş pardon. Ziya'nın ne olur? on yedi olur. Diğerinde yirmi beşte on üç toplarsak otuz sekiz olur. Yani on yedi ve otuz sekizden D.